İstanbul'da kentsel dönüşüme girmesi planlanan evlerinin boş kalmasını istemeyenler üç ay altı ay gibi kısa süreler için kiracı aramaya başladı. Uzmanlar dönüşüm süreci henüz resmen başlamayan evleri kiralamak isteyenleri uyarıyor. Mağduriyet yaşanmaması için kiracıların dönüşüme dair raporları görmesi gerektiği vurgulanıyor.
İlanlarda görüyoruz kentsel dönüşüm sürecinde anlaşma sağlandı veya bakanlığın kararı çıktıktan sonra kentsel dönüşüme girecek diye ilanların kısa süreli e, kiralık ilanları var.
İlan sitelerinde üç aydan altı aya kadar kiracı arayışları başladı. Kentsel dönüşüm bekleyenler yıkım öncesi durumu fırsata çevirme çabasında.
Mega kentte kentsel dönüşüm seferberliği sürerken bazı mülk sahipleri de yeni yöntemlere başvuruyor. Binalarının dönüşüm sürecini bekleyenler evlerini eşyalı olarak kısa süreli kiraya veriyor.
Bizim e, evimizde kentsel dönüşüme gitmek üzere e, fakat bu kısa süre içerisinde dahi ev sahipleri evlerini kiraya vermek istiyorlar. E, hem kira için e, hem de yakacak ve aidatları e, bu şekilde e, kazan, kazanç haline getiriyorlar.
Kentsel dönüşüme karar verildiğinde tebligatın ulaşmasından hasar raporunun çıkarılmasına yıkım süreci sekiz ayı buluyor. Bu süreçte evini boşaltanlar kısa süreli kiraya vererek gelir sağlamaya çalışıyor.
Kentsel dönüşümde dairem olsa kiraya vermem. Etik bulmuyorum.
Ev arayanların mağdur olmamak için süre belirsizliğini göz önünde bulundurması gerekiyor.
Kiracılar şuna dikkat etmeli. Gerçekten bir e, rapor alınmış mı? Süreç başlamış mı belediyeden? üç ay sonra yıkım kararı alındığında tekrar bir taşınma maliyeti gibi e, şeyler ortaya çıkacak.